Oğlum baksana ya. Herkes sevgili yaptı. Bir tane kız kalmadı ortalıkta. Canla canana bak ya.
Abi ben gerçekten anlamıyorum ama biz ne yapalım abi? Kız mı var ya? Baksana.
Yok abi.
Baksana.
Hah, geliyor bak.
Selam.
Selam Ayşen, ne haber?
İyi değilim, siz?
Biz idare ediyoruz ya.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Al işte abi, belki yani en son kız olarak belki Ayşen kalsa.
Bir tane kalsa.
Belki. O da o bile o zaman bile kurtarmaz ya.
Oğlum Can'la Canan ayrılmış.
Abi boş versin onları. Ayşen'i duydun mu? Acayip taş gibi olmuş diyorlar lan.
Ay.
Çok değişmiş.
Ne olmuş olabilir ki?
Bilmiyorum. Oo.
Selam.
Aa selam. Selam Ayşen, ne haber?
Hmm, sağ ol.
Nasıl gidiyor ya?
Oğlum nasıl olabilir böyle bir şey ya?
Görüyor musun?
Gördün nasıl olmuş öyle ya? Aa kafamıza tüküreyim ben ya.
Biz hala Can'la Canan'a bakalım.
Aa nasıl kaçırdık lan?
Biliyorsunuz Mithatcan olimpiyatlara katılıyor okulumuzu temsilen. Mithatcan sen hafif tempo koş, arkadaşlar peşinden gelsin. Şöyle başla şuradan bakalım. Çok hızlı koşma, tamam mı? Arkadaşlar yakalasın seni. Evet Mithatcan çok hızlı koşma. Çok hızlı koşma. Kuzucuklarım, yine bir rehberlik dersinde beden işleyeceğiz. Fakat Mithatcan sana ne oldu ya? Seni olimpiyatlara gönderecektik evladım.
Hocam olimpiyatlar ertelendi biliyorsunuz. Evden çıkamadık. Annem boyuna yedirdi bana, boyuna yedirdi. Göbeğim de böyle kocaman oldu.
Vallahi ben de kilo aldım Mithatcan ama sen vallahi bambaşka bir insan olmuşsun arkadaşlar. Çok yavaş tempo koşuyoruz Mithatcan'ı motive etmeyelim. Sen önden koş bakalım, koş. Koş koş koş. Sen de koş evladım.
Ben koşmasam olur.
Koş koş koş. İyi gelir yavaş yavaş. Bu çocuk ne hale geldi ya? Yazık. yirmi dört numara. Kalk bakalım. Söyle bakalım. Volkanik hareketler.
Hocam volkanik hareketler.
Boş ver sen volkanik hareketleri de sen evladım şortla okula gelinir mi ya?
Hocam evde alıştık ya.
Ne alıştık?
Rahatlığa.
Pandemide.
Pandemide.
Otur müdüre git. Direkt müdüre. Yallah müdüre anlat sen.
Hocam.
De ki müdürüm de çok alıştık pandemide de. Şortla geliyorum de. Sen bak bunun canı yok mu şortla gelmiyor. Kalk bakayım. Kalk bakayım. Senin canı yok mu? Otur şimdi. Müdüre git yallah. Mitokondriler hücrede enerji üreten organellerdir.
Oh!
Mitok.
Anne! Sen anne kaç defa sana dedim nohut getirme diye kaç defa?
Gülizar Hanım siz nasıl okula girdiniz? Nasıl sınıfa girdiniz? Ne işiniz var burada ya?
Hocam güvenlik beni tanıyor artık çünkü ben hep yemeğini getiriyorum pandemi sonrası. E, eksik kalmasın vitamininden diye oğlum.
Ya böyle bir şey olabilir mi ama siz lütfen ders başladı.
Tat.
Siz dışarı, lütfen dışarı alın. Çok teşekkür ederiz.
Size de bir tabak ye.
Eksik olmayın, biz almayalım. Börek var mı lan? Kankitler!
Ne oluyor?
Hafta sonu sinemaya bilet aldım ya. Manyak bir film var biliyor musunuz?
Abi ben hafta sonu oyun oynayacağım ya. Yine oyun aldım.
Abi sen deli misin? Sinemaya bilet aldım. Ondan sonra basketbol maçına bilet aldım. Müzik festivali almış, ona bilet aldım.
Abi ben evdeyim ya bu hafta sonu.
Abi yapma, çıkacağız eğleneceğiz ya, saçmalamayın.
Siz çıkın eğlenin ya.
İnanılmazsın.
E o zaman ne yapıyoruz bu hafta sonu?
Ben bilmem ki, Ercü bilir. Ne yapıyoruz Ercü?
Hı?
E hafta sonu.
Hafta sonu.
Ben evdeyim.
Hı, en güzeli ya. Otur oyun oyna. Ne yapacaksın dışarıda?
Abiciğim abiciğim ben hep evdeyim abi artık.
Ya seni anlarım da Ercü sana ne oluyor? Konserler, maçlar, restoranlar hep sen götürürdün bizi.
Pandemi bu kadar mı değiştirir ya?
Bir yılda çocuğun geldiği hale bak. Asosyallik bu işte.
Saçını mı örüyorsun?
Ya evet ya.
Ya çok güzel oluyor.
Ş- Şu kız senin arkadaşın mıydı? El sallıyor bak bize.
İsim unuttum tamamen.
Selam! Selam! Çok özledim. Ben seni çok özledim Ayşe'cim. Ne yapıyorsun?
Aa, iyiyim Duru'cum, ne olsun hayat işte.
Duru mu? Duru mu? Duru mu?
Ha, ismin Duru'ydu benim.
Ayşe ben Melis. Her sabah beraber poğaça yediğim Melis.
Maskeden tanımadım herhalde.
Maskeden tanımadın öyle mi? Böyle bir şey olamaz ya.
Nasıl unuttun kızın ismini? Senin arkadaşın. Benimkini de unutmuşsundur sen şimdi.
İki sene geçti. Ben nereden hatırlayayım onu? Hayır seni unutmam zaten Zehra.
Zehra değilim ben ya. Aslı'yım. Unutmuşsun işte.
Ben pandemiden sonra kimsenin ismini hatırlayamıyorum artık. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone lütfen olun ve videomuzu da beğenin.
Şeyma ben maske almayı unutmuşum yanıma. Sende var mı?
Ay ben de almadım ya.
Aa ne yapacağız?
Vallahi.
Şu güzel kardeşinizi bir dinleyin. Bakın size en güzel maskeleri en güzel fiyata bu okul şartlarında ben satarım. Gördüğünüz gibi burada sarı, pembe, mavi. Bunlar yirmi beşten veriyorum tanesini.
Vay iyi tezgah. Tanesi yirmi beş.
Diyorsunuz tanesi yirmi beş. Diyorsunuz ki ben daha iyi korunmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi vizörümüz var. Vizörümüzü de yüz liradan satıyorum. Alıyor musunuz?
Biraz fazla dedin ya sanki.
Çok dedin.
Siz bilirsiniz. Ben bulurum satacak bir.
Bu ödev satan çocuk değil miydi ya?
Evet ya, adam hemen krizi fırsata çevirmiş.
Ne yiyeceksin?
Vallahi bilmiyorum, vegan tost gelmiş, ondan mı yesek?
Ha bilmiyorum da bir an önce sıradan kurtulalım yani.
Maskeleri almışsınız.
Aldık ya.
Hem de yarı fiyatına.
Şimdi ne bekliyorsunuz kantin sırasında?
Bir şeyler yiyeceğiz.
Ben size bir şey söyleyeyim. Bakın bu güzel kardeşiniz hiç pandemide kuyruğa sıraya girmenize gerek yok. Bakın burası gördüğünüz gibi Covid yuvası.
Bu ne?
Cips. Al. Orada ne kadar? beş. Bende ne kadar? on. Girir mi sıraya? Vereyim ben size bunu. İstiyor musunuz?
Sağ ol ya, bekleyelim biz.
Vereyim.
Sağ ol.
Ben tost yiyeceğim, cips sonra belki.
Tost da var. Güzel kardeşlerim, gördüğünüz gibi maskeleri burada bulabilirsiniz. Yukarı kaydırarak en güzel marka modeldeki maskeler bende, yukarı kaydırın.
Evet arkadaşlar, ödevlerimizi bırakalım buraya. Sibel'cim görüşmek üzere.
Yine mi yapmadın ya? Azar işte.
Uyduracağım şimdi bir şey bak bak.
Hadi kızım.
Hocam buyurun.
Serdar bırak ödevini.
Hocam ben defteri bırakayım ama içinde ödev yok. Çünkü şöyle bir şey oldu.
Ne demek yok ya?
Dayım Covid olmuş benim. Annem de onu aramış geçmiş olsun diye sizin dediğiniz gibi.
Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Ee,
Ondan sonra annem onu arayınca ne oldu? Temaslı olmuş oldu. Biz endişelendik telefondan.
telefondan.
Biz endişelendik, gittik test yaptırdık. Testin sonucu da sonra çıkıyor ya. Biz o arada acayip gerildik. Bir gerildik ki ödevde yalan oldu hocam, yapamadım o yüzden yani.
Tabii ödev ne oldu orada? Yalan oldu. Tabii. Serdar geçen hafta da ödev getirmemişti. Amcam dedim bu sefer.
Amcam demedim hocam, amcamın köpeği dedim. Onun köpeğiyle oynamıştım ben, o yüzden olmadı.
Covid'di o da. Köpek Covid'di.
Evet, evet, evet.
Serdar telefondan da geçmiyor. Köpekten de geçmiyor. Sen ne yapıyorsun biliyor musun? Defterini alıyorsun. Müdüre gidiyorsun. Aynısını bir de ona anlatıyorsun. Bu bahaneler sıktı artık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Aynen abi.
Kolonya ister misiniz?
Yok ama zaten pislenmedik o kadar ya.
Ya daha yeni sıktık ya.
Pürel pürel. Pürel vereyim.
Abi.
Dokunar mısın?
Arif.
Evet, kalkar mısın birazcık? Ben gözüm sizin masada bütün derstir de. Şöyle bir kendini biraz çekebilirsen. Çok sağ ol.
Ne diyorduk? Kaz, madra, yunt. Arkadaşlar sanıyorum filyasyon ekibinden geldiler. Hoş geldin.
Yok hocam fil değil benim Berke. Öğrencinizim ben. Geç kaldım da.
Berkeciğim ne oldu sana pandemide ya?
Hocam önlemi elden bırakmamak lazım. Salgın devam ediyor biliyorsunuz.
Yürü evladım. Hassas belli ki arkadaşınız. Böyle mi oturacaksın belki?
Evet hocam ben böyle, müsaade ederseniz siz de ben böyle oturacağım.
Tahtayı görebiliyor musun bu vizörle?
Görüyorum hocam, ben iyiyim. Oha oha, bizim kantinde siyah eldiven varmış ya, baksana. Çift kat takacağım şimdi bunları. Böyle daha güzel oluyor bak.
Hüsamettin. Yusuf.
Hey!
Bakayım bak, bakayım bak. Berkecan.
Ya hocam yapmayın pis masa.
Fiilin geçmiş zamanı oluyor. Bu arada arkadaşlar, arkadaşınız Kemalettin nerede?
Hocam o yine uyuyakalmıştır.
Evet, B T S'nin on adlı şarkısında şunları diyor. I can't understand. Kemalettin, why you are late? Please sit down.
Teşekkürler hocam. Günaydın hocam.
Where have you been? At this hour?
Uyanamadım hocam. Uyanamadım.
Your friends are coming. Sen hala Zoom'da kendini beş dakika önce kalkıyorsun, derse gireceğim zannediyorsun.
Ben açmıştım aslında.
Saatini kuruyorsun iki saat üç saat önce. Now, please stand up. Please stand up and go to müdür. Yallah. Hadi evladım, hadi çocuğum.
A kare artı B kare eşittir C kare dersem hoca onu anlar oradan zaten.
Bana not defterini bir verir misin? Bir şey, bir şey çok kısa.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne, o ne?
Kopya hazırladım. Kolonyanın etiketine yazdım hem de.
Bravo.
Teşekkür ederim ama asıl gizli silahım bu değil. Bak.
Maskenin içine kopya mı yazdın?
Evet. Şşt, sakın söyleme hocaya.
Yakalanırsan başın belaya girecek.
Sakın. Hiçbir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, pop quiz başlıyor. Her soru on puan. on beş dakikanız var. Kaldır bakalım Şeydacığım defterlerini. Arkadaşlar kopya çekmeye çalışmayın. Uzun zamandır pop quiz yapmadık. Canınızı yakmaya yiyeyim. Evet. Ver, biraz ver, kolonya ver. Evladım bu ne? Arif bu ne? Ben bunu anlamayacak mıyım? Ne yazmış? Türkiye'nin çölleri, Türkiye'nin gölleri. Evladım bu nedir ya?
Ben sana dedim ama.
Maskende de mi var senin? Maskende yazı var. Çıkar bir maske çıkar. Maske çıkar. Maske çıkar. Ne bu? A kare artı B kare.
Ben sana...
Al hadi müdüre git. Yallah müdüre. De hocam yolladı beni de. Kolonya ver biraz müdüre. Kolonya.
Ee, yok mu yine dedikodu?
Lise sonlardan Sinan Covid oldu.
Bu mu yani dedikodu? Sen iyice Covid'de yani dedikodu nedir unutmuşsun.
Kızım bir dinlemiyorsun beni.
Hı, ne?
Bir de bizim sınıftan Ece Covid oldu ya.
Yani?
Bunlar serviste aynı yerde oturuyorlar zaten, çok çok yakınlar. Bizim sınıfta hiç Covid yok. Onun sınıfta hiç Covid yok. Bir dakikası. Sizce bunlar biraz şey değil mi yani? Eskiden uçuktan anlardık. Pandemide artık Covid'den anlıyoruz yani.
Ha şey diyorsun.
Kesin öpüştüler. Orada bir şey var, ben size söyleyeyim yani.
İşte bu dedikodu.
Tabii ki. Pandemi dedikodu devam ediyor arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Bana bakın şey yapın yani. Bana yok mu? Son ders var ya, beden top top oynayalım ya.
Maç yaparız ya.
Değil mi?
Ha.
Yapıştıralım gitsin yani.
Tak artık şu maskeni ya. Senin yüzünden biz de riske giriyoruz. Yüz kere söyledim.
Arkadaşlar Covid dediğiniz hikaye tamamen bir hayal ürünü. Global ilaç şirketlerin daha fazla aşı satmak için düzenlediği, tasarladığı bir yalan. Hepiniz de buna...
Ya neyi yalan oğlum, benim babaannem öldü bu hastalıktan geçen.
Başın sağ olsun. Babaannem mi öldü?
Evet.
Nalan teyze.
Evet.
Nalan teyze hipertansiyon vardı, aritmi vardı, obezite vardı. Abi o Covid değildir ya. Bak dört kişiyiz.
Ya nasıl değil? Cahil cahil konuşma ya.
Hangimiz Covid? Hangimiz Covid?
Cahil cahil konuşma.
Dört kişi hangimiz? Dörtte sıfır oran.
Ne diyor?
Dörtte sıfır.
Cahil cahil konuşuyorsun.
Yalan oğlum.
Yürü yürü yürü.
Nereye gidiyorsunuz?
Sinirimi bozuyorsun ya. Bırak.
Aa, çok kötü.
Gitmeyin. Gitme abi. Nereye gidiyorsunuz ya? Şşş.
Arkadaşlar bakın şu maskelerinizi takın. Sizi sonra hocaya şikayet etmek durumunda kalıyorum. Lütfen. Teşekkürler Alican, sağ ol. Günaydın
Günaydın
Günaydın.
öğretmenim.
öğretmenim.
Öğretmenim, bugün Şemsi Paşa Pasajı Sesi Müziği İlkokulu'nda elli iki kişiye test yapıldı ve bunlardan on sekizi Covid çıktı. Türkiye'de ise üç yüz yirmi bin test yapılıp bunlardan otuz iki bini Covid çıktı öğretmenim.
Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim Berkecan'la Hilmican arkada maskelerini çıkarıyorlar. Gördüm, gördüm söyleyeyim dedim.
E sen de çıkardın şimdi.
Sus, sus. Sizi yüz kere uyardım. Takın şu maskenizi, ne var ya? Herkesin hayatında riske atıyorsunuz. Durun burada. Hocam bunlar maske takmıyor.
Kaç kere söyledik size ya? Takın lan da maskelerinizi. Takın. Kaldır ayağını, tek ayağını kaldır. Kaldır, ders sonuna kadar böyle bekle. Bekle. İndirme.
Kantine çok güzel sucuk gelmiş. Bu arada vegan sucuk. Sıcak sıcak iced tea ile çok güzel gidiyor. Çok yaşa.
Ay,
Çok
Neyse
çok sağ ol.
yaşa.
gideyim de biraz yiyelim diyorum oradan. Çünkü fiyatı falan da inanılmaz ucuz yapmışlar bunu yani.
Ay, ay.
Çok yaşa, sen hasta mı oldun?
Hep beraber. Yok, alerjik benimki tamamen. Lütfen devam edin.
Çok yaşa. Ee, hocam bir şey sormak istiyorum. Sabahtan beri hapşırıyor ve hepimizin hayatı tehlike altında şu anda yani.
Ama ben dedim ya alerjiyim dedim hocam, anlattım ben onu.
Gerçekten ben inanılmaz.
Ben alerji...
Hocam ben başka yere oturabilir miyim lütfen?
Bizim sınıfa bu sene exchange gelmeyecek mi ya?
Ne yapacaksın ki?
I don't know.
Ne yapacağım sence? Ne yapacağım sence?
Ne bileyim ben de.
Ya alerji alerji gelin.
Oğlum senle bir tane YouTube kanalı açsak, sen deney yapsan, ben de mesela
Vallahi.
Sizi dezenfekte edeyim mi?
sunuculuk falan yapsam.
Aa, yüzüme geldi.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Salak mısın abi?
Boğdun bizi, evde otur otur iyice hayvan olmuşsun. Ya ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun sen burada?
İyiyim Poyraz, ders çalışıyorum. Ne var?
Ha, ne çalışıyorsun?
Poyraz ne yapıyorsun?
Şaka!
Ya Covid var, Covid. Ay, şöyle üstümü düzelteyim. Hadi. Şimdi başlat. Ay. Ay çok iyi oldu bu. Tamam, bunu paylaşabilirim.
Oğlum şu Şeyda Su var ya diğer şubeden. Pandemide TikToker oldu.
Oo!
beş milyon abonesi var. Her videosu üç yüz bin like. Bam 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 yapıştı.
Nasıl yaptı bunu ya?
Okulda yapıştırıyor bir de bir.
Selam.
Merhaba.
Biz de tam senden bahsediyorduk ya.
Duydum.
beş milyon.
Çok güzel videolar çekiyorsun.
Görüşürüz.
Çok güzel video. Oğlum biliyor musun Semira Minta'nın kankası ya, beraber takılıyorlar sürekli oğlum.
Hello Semir Hoş, ne haber?
İyiyim Ayşe Kuş, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Okul başladı. Burada TikTok videolarımı çekiyorum. Akşam da sana geliyorum. Seninle görüşüp TikTok çekiyoruz.
Kesinlikle görüşelim.
Çok öpüyorum o zaman seni. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Bay bay.
Bye.
Abi şu maskeyle dersin içinde durmaktan, dersin son durmaktan.
Selam.
Teneffüs. Selam.
Ne konuşuyorsunuz?
Maskeden bari bir konu anlatıyorduk işte ya.
Maskeler.
Aa, ben zaten daha önce de böyleydim. Babam uzak doğu ülkelerine gittiği için çok fazla bunu kullanıyordu zaten. Sen kullanıyor muydun? Yok, kullanmıyordum.
Yok.
Ben zaten kullanıyordum ama. Kolonya da benim hayatıma yeni bir şey değil ki. Ben zaten kullanıyordum. Ama sen pandemiden sonra bile kullandın mı kolonyayı?
Biz bayramdan bayrama kullanıyoruz.
Kullandım.
E tahmin ettim işte, o yüzden böyle oldu. Biz, ben zaten kullanıyordum ama babam uzak doğu ülkelerine çok fazla gidiyordu. O yüzden maskeyi de kullanıyordum ben zaten.
Ha, hadi, hadi görüşürüz.
Ben zaten gidiyordum. Görüşürüz. Kolay
Görüşürüz.
Kolonya kullansaydınız zaten.
gelsin.
Ay ne iyi oldu bize aşı sırası gelmesi gerçekten.
Vallahi çok iyi oldu ya. Yaptıralım da artık rahatlayalım ya.
Evet, kurtulalım.
Aşı sırası mı?
Evet evet.
Evet, sen de mi aşı olacaksın?
Benim karnım ağrıyor. Ben sadece ağrı kesici alacağım.
Oldun mu aşı?
Olmadım ve olmayacağım çünkü annem kesinlikle aşı olma, bizi aşı karşıtıyız dedi. İçinde, içinde ne olduğunu bilmiyormuşuz ve kesinlikle bilimsel.
Niye ya? Aşı var içinde.
A
Diğer bütün aşıların içinde ne olduğunu biliyor musun?
Ya sonuçta üçüncü kulağımızın çıkmayacağını kimse garanti edemiyor. Ben sonra alacağım ilacımı. Kolay gelsin.
Aslında üçüncü kulak ve ikinci bir beyni falan da çıkarsa fena olmaz ona, değil mi?
Yararı olmuş. <gasps> Dur dur, maskemi kapatayım.
Ya sarıl.
Sarıl. Şöyle şöyle.
Çok özledim ya. Neredesin?
Ay, tamam tamam.
Şey...
Sarılmak istiyorum. Ya kantinde yiyecek miyiz şimdi?
Biliyorum ama ben kantini inanılmaz özledim.
Sıraya bak ama.
Yalnız o sırada ben sana söyleyeyim, biz kesin Covid oluruz.
Ama hamburger.
Ah, çok canım çekti hamburger, arada kaldım çok yine bilmiyorum.
Ellerini yıkamıyor adam kesin.
Ay yesek mi?
Yemeyelim.
Ay yiyorlar, çok güzel gözüküyor Mehmet, ben de bir hamburgerden biraz.
Yiyelim mi yok? Hayır, hayır, hayır.
Bildiğiniz gibi koronavirüs hastalığı iki bin on dokuz senesinde Çin'in Hubei eyaletine Wuhan şehrinde, şehrinde Aralık ayında karşılaşan bir hastalık.
Bak geçen Dark Web'e bildim. Orada hastalıkla ilgili her şey yazıyor. Çinliler hesaplamış. Demişler ki bu sene dünyanın nüfusu on milyar. Yarasalardan almışlar virüsleri, toplamışlar. Ondan sonra onu yavaşça...
Serdal, Serdal. Parmak kaldırmadan ne anlatıyorsun arkadaşlar evladım?
Hocam arkadaşlar hastalıkla ilgili bir teori vardı, onu anlatıyordum.
Anlat bakalım neymiş?
Şimdi şöyle, dünya nüfusu çok fazla ya hocam. Çinliler de en kalabalık ülke olduğu için dünyanın nüfusunu azaltmaya çalışıyorlar ki onlara daha fazla yer kalsın. Şu film değil hocam, ben bunu Dark Web'de okudum geçen.
Bu hangi film evladım?
Dark Web'de bir web sitesi var, orada okudum.
Tamam evladım, sen parmak kaldırmadan konuşma, tamam mı? Tamam.
Ama hep gerçek, biliyor musunuz hocam?
Tamam evladım, tamam. İlluminatici Serdal, tamam.
Günaydın.
Hoş geldin. Ne haber bro? Ne haber?
Selam.
Ha, çok özledim var ya, yemin ediyorum üç aydır karantinadayım.
İyi, senden ne haber ya?
Sırayı özlemişim ya.
Şu, ah, çok uzun süre oldu görmedik seni de yani, evet.
Sık sık bana da sık. Ne yapıyorsunuz?
<laughs> İyi vallahi, ne yapalım, ders, iş güç aynı ders.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın hocam.
Günaydın.
Evet, e, iyi dersler demek isterdim ama e, sınıfımızdan biliyorsunuz Duru, Durucan'da e, test oldu Duru, biliyorsunuz. Ne yazık ki pozitif çıktı.
<gasps>
Ailecek çünkü pozitif çıktılar. Toplanın hep beraber, şu an terk ediyoruz. on beş gün kadar aynı hep beraber. Sen de yeni gelmiş.
Ama hocam ben daha yeni çıktım karantinadan, daha üç ay oldu ya. üç aydır evdeyim ben ya. Şimdi bugün bak sırayı öpmüştüm hatta ya. Bıktım karantinadan, bıktım.
Hadi.
Niye maskesini takmamış ki Duru?
Hadi topla gel.
Gelmiyorum ben, burada yatacağım.
Hadi topla topla gel. Topla topla kalkalım.
Ya Covid'sek hocam?
Hadi hadi evlatlarım. Hadi çocuklar.
Ben çok şey
Gülizar teyze bir dahaki sefere nohut getirmesen olur mu ya? Osuruyor çok fazla biliyor musun?
Börek var mı? Konu söylesene ya. Akarsular nasıl oluşmuş? Serdar Akarsular. <laughs> Evet. Ama online dersler bitti artık evladım. Bırak bütün her yer döküldü zaten.
Ya hocam.
Güzelmiş. Serdal ne anlatıyorsun yine?
Hocam.
Ay telefon düştü. Ben telefondan okuyordum bütün bunları meğerse. Her şey ortaya çıktı.
Hocam aslında bu
Heyecanlandım. Ne yapıyorsun <laughs> sen şu anda?
amaç tamamen dünya nüfusunu azaltmak aslında biliyor musun?
Serdal, sen ben izin vermeden konuşma tamam mı evladım? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
<laughs> Ya bir dakika. Kameranın ışığı yanmıyordu, çekmiyor sandım.
Yanıyor da.
Yanıyor. Ama burada bunun için bir kişi var zaten arka tarafta buna bakan.
Ama göremedim, o yüzden çok kaygılandım.
Anladım. Peki. Niye kanka?
Ben yeni oyun aldım, evde onu oynayacağım ya.
Oğlum manyak mısın ya?
<laughs> Bir dakika, çok pardon.
Konu vurdun. O şey uyuştu. O, o şu, şunu yaptı bak. Şuradan vurduğu zaman bütün ele kadar şey olur o.
Akşam şey yaparsan inanma ama, tamam mı?
Hale bak, asosyallik bu işte.
Hocam nasıl şu detay yalnız? Nasıl detay gördünüz mü şaka?
Ne yaptı? Kemal ne yapıyorsun? Kemal ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım? Kopya.
Aa Arif, sorry Arif, hello Arif.
Emre yak bize ışığımızı.
Hemen ışıklandırıyorum sizi.
Şişmiş mi Emre?
Hocam.
Bebeğim gelmiş gel. Okula nereden geldin sen?
Nasıl buldun yolu?
Aa nasıl buldun okulu vallahi yolunu? Serviste yoktun sen.
Evet.
Nasıl geldin?
Helal olsun.
Oo.
Yaptı mı?
Yaptı.
Helal olsun, seni alkışlıyoruz vallahi.
Yapar Emrem yapar.
Yapar gerçekten.
Elinden her bir iş geliyor vallahi.
Evet ama asıl gizli silahım bu değil. Bu.
Maske mi şey oldu?
Hocam kopya hazırlamıştım ama koptu.
Çocuğa maskeler. Onu o ver ver. Ver bir daha uğraşma onunla, gel gel. Onu bağlarsın sen. Gel.
Figüre et bizi.
Figürasyon, figürasyon. Hiçbir şey yapma gerek yok. Gel dur sadece.
Hadi be kardeşim.
Abi çok sıcak ama hızlı.
Sabaha kadar seni mi bekleyeceğiz ya?
Ne, ne nerede? Niye? Kalk masa kadın. Kalk. Ya hemen ayşe kadın. Ne yapıyor bu çocuk?
Geçen durakta duruyorum böyle.
<laughs> Çok özür dilerim. Yapmayacağım bunu. <laughs> Yapmayacağım bunu.
<laughs>
Kendime gelmem gerekiyor. Bir saniye, çok özür dilerim. Abi yer değiştirelim mi seninle?
Oradan mı keseceğim beni?
<laughs> Jessica.
Jessica?
Abi gözüme geldi ya.
Kemal ne yapıyorsun, boğdun bizi?
Kemal değil la Poyraz.
Ha pardon ya, çok pardon. Bir daha dem.
Estağfurullah. Hello.
Hello, hello.
Ayşe. Ya abi ya of, özür dilerim ama konsantre olamıyorum başkanın suratına bakarken ya.
Ay benimki ne yapayım oğlum? Ne yapayım? Ne yapayım? Arkamı döneyim istersen.
Abi yok. <laughs> Hayır. <laughs> Nasılsın Semracığım?
İyiyim Ayşe'cim, sen nasılsın?
Ayşe mi? Ayşe mi?
Ayşe mi? Bir buçuk saattir bunu yapıyoruz. Çek ya.
Kız aman!
Nasılsın?
Merhaba. Ay çok özledim sizi ya.
Nasılsın? Çok özledik seni, çok özledik ya.
Ne yapıyorsunuz? Aslı diyeceksin.
<laughs> Döndük dolaştık.
Allah kahretmesin.
Sinirlerim bozuldu. Ay.
Ay lan.
Sinirlerim bozuldu artık.
Benim de sinirlerim bozuldu artık. En son.
Ya sen de çok komiksin ya.
Ay hello.
Hello, sizi çok özledim ve bütün pandemi dedim ki ne zaman tekrar sizi karşılayacağız diye. Başladık mı tekrar? Senle o kadar kantin sırasında duruyorduk. Allah seni kahretmesin. Seni de beni de kahretmesin. Bravo! Bravo! Nasıl hayır ya?
Ee, yok mu yeni dedikodu? Ee, yok mu yeni dedikodu?
Gidiyor bu renk sana ama göz rengine falan.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Sana da gitmiş ama.
Teşekkürler canım.
O zaman bu video elli bin like alırsa saçlarımı griye boyatıyorum.
Ha, Amsterdam gidiyorsun. Vay hadi. yüz bin like tamamen kazıtıyorsun.
Ay bütün saçın gidecek, ölecek.
yüz bin like'a da sen de Amsterdam'a götür artık.